Ömer, ne yapıyorsun anneciğim? Aynanın karşısında mı oynuyor? Hadi bir stikorunuzu bir sürün bakalım.
Ya, yemekleri koyuyor.
Oo Zümra.
Anne istiyorum.
Ömer kapı çaldı, gel kapıya bakalım kim gelmiş.
Bekle şundan.
Kim gelmiş Zümra?
Yaşlı teyzemiz.
Yaşlı teyze mi gelmiş bize?
Evet.
Aa, yaşlı teyze bize şeker getirmiş.
Ha, nerede kırmızı?
Anneciğim.
Nerede kırmızı?
Gel al bakalım, al al yerdeki şekerleri al.
Ben kırmızı seviyorum.
Yaşlı cadıya soralım bakalım kötü mü iyi mi bu şekerler, al. Neden hemen aldın elinden?
Kırmızı seviyorum.
Bir yaşlı cadıya soralım bakalım bu şekerleri bize neden almış.
Neden aldın bakalım bize? <laughs> Neden aldın bakalım bize?
Bu yaşlı cadı da dilini mi yuttu acaba? Hiç konuşmuyor çocuklar.
Bize neden aldın bize?
Dilini mi yuttu?
Teyze. Aa,
Cadı teyze konuşamıyor galiba.
herhalde hasta gibi.
Aa, bu şekerler cadı teyzeyi hasta mı yaptı? Siz de hasta olun diye bize şeker mi getirdi? Hayır dedi.
Hayır.
Neden hasta olmuş o zaman bu yaşlı cadı? Ay bir şeyler anlatıyor, anlamadık çocuklar. Ne anlatıyor bu yaşlı bize?
Defter getir.
Yaşlı bizimle konuş. Yaşlı cadı.
Yaşlı cadı konuş. Hayır, yanaklarını ağzına götürür tutuyor.
Ondan mı konuşamıyor?
Hayır, diline gelmiş Roy.
Hayır. Hayır, bilemediniz.
Evet. Ha, yanaklarını
Hasta mı olmuş, boğazı mı acımış?
basar
Aa, bilemedik çocuklar. Bize şeker almış gelmiş yaşlı cadıyı biz anlamıyoruz.
Defter getir.
Defter getirin yazayım mı diyorsun? Bizim defterimiz yok cadı, konuşmalısın. Yaşlı cadı bizim defterimiz yok ama.
Yaşlı cadı senin sesin mi kısıldı?
Aa, yaşlı cadının sesi kısılmış.
Evet.
Ay konuşamıyor yaşlı cadı.
Çocuklar demek istiyor.
Çocuklar mı dedi?
Çocuklar demek istiyor.
O zaman yaşlı cadıya teşekkür edin anneciğim, teşekkür edin.
Teşekkür ederim.
Şeker getirdiğin için teşekkür ederiz yaşlı cadı.
Bekle ben yaşlı.
Aa, elma getirdik bak sana, iyileş yaşlı cadı. Elmanı ye, iyileş.
Ben yaşlı diye bir su getireyim.
Getir anneciğim sen de suyunu. Biz de görüşürüz diyelim yaşlı cadıya. Görüşürüz.
<laughs>
Evet, şekerimiz çok iyi şekermiş cadı. Görüşürüz.